Leyla. Efendim anne. Kızım neredesin? Hani eve uğrayacaktın? Vazgeçtim. Doğrudan arkadaşıma geldim. Yine de çok geç kalma. Dikkat et kendine. Hadi iyi eğlenceler. Leyla. Kapandı bak. Cevriye Hanım'ı söyleyemedim. geldin. sana Ne içersin? Kahve. Senin sevdiğin şaraptan var dolapta. İlaç kullanıyorum. Hayırdır, evcilik mi oynuyoruz? Sana makarna yapacağım. <laughs> Boş ver. Hiç uğraşma. Neden? Yersin. <gülüyor> Yapma. <gülüyor> ben dışarı çıkacağım. Evde yemek yemeyeceğim. Öyle mi? Nereye gideceksin? Ee, i̇şim var. Bir duş alıp çıkacağım. Sen de toparlan istersen. Alo. Bir yere uğramam gerekti. Geleceğim canım. Biraz geç kalacağım ama geleceğim merak etme. Tamam. Tamam Nazlı. Geliyorum birazdan. Hadi görüşürüz. Teşekkür ederim. Nereye gideceksin? Arkadaşım doğum günü var, bekliyor. İş yerinden mi? Evet. İyi bir kız o. Ne o? Etrafındaki herkes araştırdın mı yoksa? Herkesi. Nişanlını bile. Sizi takip ettim. Onun yanında yüzünün güldüğünü gördüm. Düzgün bir adamdı. Onu izledim. Bir kafeteryada tam karşısına oturdum tam karşısında. Annesiyle telefonda konuşmasını dinledim. Sana çok değer veriyordu. Hikayemi öğrenene kadar. Sonra değersiz buldu beni. Aptal. Her şeyi öğrendiğinde aptala döndü evet. Necla'nın kayınvalidesi biz yandık bari bu çocuk yanmasın diye intikam alır gibi döküldü her şeyi. Kardeşim bana bir kere daha ihanet etti. Kocasıyla arası bozulmasın diye o kadının evinde oturuyor şimdi. Ne oldu? Sesin kesildi. Buraya kadar istüremedin tabii. Onun da mutlu olabileceğini düşünmüştüm. Onun seni hak ettiğini. Yanılmışım. Gerçekten üzüldüm. Beni şaşırtıyorsun. Etrafındakileri araştırıyorsun. Takip ediyorsun. Benim için üzülüyorsun. Heh, sen gerçekten değişmişsin. Söyledim. Bunun için uğraşıyorum. Bebeğin kocaman olmuş. Ka. Büyüdü evet. Bebek senin mi olsun? Ceyda'nın karnındaki senin çocuğun mu? Saçmalama. Bunun için mi bütün gün beş karış suratta gezdin? Sen kendi suratına bak. Haber duyduğun anda rengin attı. Darma duman oldun. Ne oldu? Niye? Leyla, asabımı bozma. Hani Ceyda konusunu hiç açmayacaktın? Hani bitmişti bu mevzu? Lafı dolandırma. Bir soru sordum adam gibi cevap ver. Ceyda ile aramda bir şey yok Leyla. Sana yüz kere söyledim. Seninle evlenmeye karar verdiğim anda bitti o iş. Boş yere kuruntu yapma. Sıkıldım artık yeter. Annesiyle tek ortak noktamız kan. Yeterince güçlü bir ortaklık. Artık değil. Leyla'lar nerede kutlayacaklarmış doğum gününü? Nasıl bir yere gittiler? Yemekli bir yerdir herhalde. İş yerinden toplu gittiler işte. Fazla detay soramadım. Hiç ablasını da merak etmedi. Arkadaşlarının yanında soramadı Zahar. <laughs> Buldular mı acaba? sessiz olduğunu söyleyince şüphelenip araştırdık. Polise kayıp ihbarı yapıldığını öğrendik. Nereden bulmuş burayı? Nasıl gelmiş? Hayret. Siz şüphelenmeseniz hala arıyor olacaktık. Böyle bir durumla ilk defa karşılaşmıyoruz. Burası mı? Hı. Anne? Nerede? Biraz önce kontrol ettim oturuyordu. Çantası burada mı? Sağ ol güzel kızım. Allah razı olsun. Anne. Ah anne ah. Aa, hayrola? Ne işiniz var sizin burada? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.